Cumhuriyeti kuranlar gerçekten büyük insanlar. Cumhuriyeti kuranlar savaş meydanlarından geldiler. bin dokuz yüz yirmi bir yılında, yani Cumhuriyeti kurmadan önce Çocuk Esirgeme Kurumu'nu kurdular. Binlerce, binlerce evladımız babasızdı, binlerce. Şehit çocuklarıydı bunlar. Ve Gazi Mustafa Kemal Cumhuriyeti kurarken, Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir demişti. Aynı felsefeyi, aynı felsefeyi anlatacağız. Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir. Bu topraklarda hiç kimse kendisini sahipsiz hissetmesin. Ana hedefimiz budur. Bunu yaparken, yani insanımızı sahiplenirken onun inancına bakmayacağız. Allah'la kulun arasına girmeyeceğiz. Böyle bir yetkimiz yok. Onun kimliğine bakmayacağız. Onun kimliği onun şerefidir. Onun yaşam tarzına bakmayacağız. O cumhuriyetin koruması altında olacak. Sosyal devletin koruması altında olacak. Ve hiç kimse kendisini bu topraklarda sahipsiz hissetmeyecek. Biz bu politikayı yeni yapmıyoruz. Emekliye iki maaşı direne direne, bütün miting meydanlarında seslendire seslendire hayata geçirdik. Taşeron işçiler, taşeron işçilerin başta Erzurum'dan başlamak üzere örgütledik. Ve onlara da haklarını büyük ölçüde teslim ettik. üç bin altı yüz ek gösterge yapacağız. Yaptıracağız. Öğretmenler için meslek kanunu yapacağız, yaptıracağız. Sosyal devletin gerekleri neyse tamamını yapacağız. Şimdi sizlere son sözlerim. Her birinizin tarihi sorumluluğu var. Sıradan değil. Her birinizin tarihi sorumluluğu var. Her bir yoksul aileyle ilgilenmek zorundasınız. Her eve girmek zorundasınız. Her evde aile bireyleriyle konuşmak zorundasınız.
Ve onlara umudu aşılamak zorundasınız. Sıkıntıları varsa az kaldı diyeceksiniz. Sabredin biraz diyeceksiniz. Bu sorunlarınızı temelden çözeceğiz diyeceksiniz. Kimseye el avuç açmayacaksınız. Açtırmayacaksınız, aç, açtırmayacağız diyeceksiniz. İnançla ve kararlılıkla bunları dillendireceksiniz. Evdeki dramları biliriz. Sarayda oturanlar bilmeyebilirler. Ama Cumhuriyet Halk Partisi kadın kollarının üyeleri bunu bilmek zorundadır. Her bir aileyle ilişki kurarken, temas ederken, inançla ve kararlılıkla bunları anlatmak zorundadır. Çok zor günlerden geçtiğimizi biliyorum. Önümüzdeki süreç içinde bir gıda krizinin çıkacağını da çok iyi biliyorum. Yönetemediklerini de çok iyi biliyorum. Ekmeğe yapılan zam, fakir fukaranın tükettiği ekmeğe yapılan zam bile Türkiye'nin nasıl yönetildiğini gösteriyor. Aslında Türkiye yönetilmiyor. Türkiye savruluyor. Kimin ne yaptığı belli değil. Bugünlerde asgari ücret belirlenecek. Adı üstünde asgari ücret, yani en düşük ücret. Yani bir ailenin geçinmesi için en düşük ücret bu. Bakınız, bu yılın başında, yani iki bin yirmi birin Ocak ayında asgari ücret net iki bin sekiz yüz yirmi beş liraydı. O günkü dolar kuru üç yüz seksen dört dolar. üç yüz seksen dört dolar. Diyorlar ya Türkiye şaha kalktı, Türkiye şöyle büyüdü, Türkiye böyle büyüdü, Türkiye şunu yaptı, Türkiye bunu yaptı. Herkesin durumu çok iyi. Yeni asgari ücreti belirleyeceklerse üç yüz seksen dört doların karşılığı olan Türk lirasını versinler. Büyüme de onların olsun. Alıp büyümeyi saraylarına götürsünler. Alıp büyümeyi yandaşlarına dağıtsınlar. üç yüz seksen dört doların karşılığını versinler. Yani yılbaşındaki hakkını yıl sonunda da teslim etsinler. Eğer bunu yaparlarsa biz de diyeceğiz ki tamam kardeşim. Ne yapalım? Madem bu kadar kritik bir tablodan geçiyor, süreçten geçiyoruz. Madem herkes büyük bir sıkıntılar yaşıyor, işçiler de sıkıntı yaşayacaklar. Kalkınmadan pay almasınlar bunlar. Büyümeden pay almasınlar. Efendim yüzde altı büyümüşüz, on büyümüşüz, on beş büyümüşüz. Kimlerin büyüdüğünü gayet iyi biliyoruz. Ama bu hakkın teslim edilmesi lazım. Bu hakkın. Ve Her biriniz, her biriniz her eve güven içinde gireceksiniz. Umut vereceksiniz. Çözeceğiz diyeceksiniz. Her sorunu çözeceğiz diyeceksiniz. Biz bilgimizle, birikimimizle, tecrübemizle, inancımızla bütün bu sorunları çözeceğiz diyeceksiniz. O zaman göreceksiniz. Umudun nasıl büyüdüğünü göreceksiniz. O zaman göreceksiniz. Evlerdeki huzurun ne olduğunu göreceksiniz. O zaman göreceksiniz. Boşanmaların ne kadar düştüğünü göreceksiniz. O zaman göreceksiniz. Çocukların nasıl anne ve babalarıyla beraber aynı evde, aynı yerde huzur içinde yaşadıklarını göreceksiniz. Huzurun dibine dinamit koydular. Bunları değiştireceğiz. Beraber değiştireceğiz. Birlikte değiştireceğiz. Sizler bizim köklü, önemli yol arkadaşlarımızsınız. Eve girme, evlere girme hakkınız var. Evlere girme. Şunu yapın, bakın şunu yapın. Evde çocuğu, kız çocuğu ayakkabısı yok değil mi? Güzel bir ayakkabısı yok. Soracaksınız. Hangi renk ayakkabı istiyor? Hangi model ayakkabı istiyor? Söz veriyorum o ayakkabıyı vereceğim, göndereceğim size, götüreceksiniz o kızı, o ayakkabıyı giyecek. Her bir kadın kardeşimiz umudun elçisi olacak, umudun, barışın elçisi olacak, güzelliğin elçisi olacak. Her bir kadın kardeşimiz. Ve her bir kadın kardeşimizle beraber yol arkadaşı olarak yolumuza devam edeceğiz. Yolumuz aydınlık olsun. Hiç endişe etmeyin. Geliyor, gelmekte olan.